Selam. Bugün seninle Erol Yurderi'nin Bakışların Gölgesinde Unutulan Yaradan metnine dalıyoruz. Çok ilginç bir metin bu.
Evet, gerçekten düşündürücü.
Temel fikir şu, birbirimize nasıl baktığımız, o kaynağı, birliği yani metnin dediği gibi Yaradan'ı hatırlamamız ya da unutmamamızla doğrudan ilişkiliymiş.
Aynen öyle. Çok güçlü bir iddia aslında.
Biz de bugün bu metin üzerinden bu bağlantıyı biraz anlamaya çalışacağız. Çünkü metin diyor ki hani o gündelik sıradan sandığımız bakışlarımız var ya, işte onlar bile ilahi olanla bağımızı ya güçlendiriyor ya da zayıflatıyor.
Evet.
Yani sence de bu kadar derin bir anlam taşıyor olabilir mi gerçekten? Hadi bir bakalım neler diyor metin.
Hadi bakalım.
Metin ilk başta hani her şeyin daha saf olduğu zamanlardan bahsediyor. İnsanların birbirine yargısızca baktığı, rekabetin falan olmadığı bir dönem. O saf zamanlar tam olarak neye benziyor metne göre? Biraz açar mısın?
Tabii. Şöyle anlatıyor Metin. O zamanlar insanlar birbirine derin bir sevgiyle, bir şefkatle yaklaşıyor. Göz teması mesela bir tehdit değil. Tam tersi kalpten bir tanışma, bir bağ kurma aracı.
Kalpten bir bağ.
Aynen. Bakışlar kalbin aynası gibi ne varsa onu yansıtıyor. Ama sonra metne göre insan kendi içindeki o saflığı, özü unutmaya başlayınca
İşte orada bir şeyler değişiyor, değil mi?
kesinlikle bakışların niteliği değişiyor. Gözler artık kalbin aynası değil, metnin tabiriyle zihnin gölgesi haline geliyor.
Zihnin gölgesi. Vay, etkileyici.
Evet ve bu gölge hem başkalarındaki hem de kendimizdeki o ilahi kıvılcımı görmemizi engelliyor. Hani metnin yaradan ilahi nefes, birlik, öz dediği şey var ya,
Anladım. O bağlantıya gölgeleyen bir perde gibi yani.
tam olarak öyle.
Unutuş başladığında, yani o zihnin gölgesi devreye girdiğinde, metin bunun sonuçlarını nasıl anlatıyor? Ne oluyor insanlara?
Sonuçları biraz ağır aslında metne göre. O içsel birliği, yaradanı unutan insan derin bir yalnızlık hissetmeye başlıyor.
Yalnızlık.
Evet. Ve içindeki o boşluğu dışarıda doldurmaya çalışıyor işte. Kalabalıklarda bir onay arayışı, değerini dışsal şeylerle, başarılarla ölçme, sürekli bir kıyaslama hali.
Kendini başkalarıyla kıyaslama, evet, çok tanıdık.
Maalesef. Kendi merkezinden yani özünden uzaklaşıyor giderek. İşin ironik tarafı da bu zaten. Aslında içinde olan bir şeyi umutsuzca dışarıda arıyor.
Hı hı.
Bir de metin şuna dikkat çekiyor. Bu süreçte sevginin yerini yavaş yavaş korku alıyor. Özellikle de Yaradan'ı böyle cezalandırıcı, korkutucu bir figür gibi sunan öğretiler var ya.
Evet, o tür yaklaşımlar var.
İşte onlar bu kopuşu, bu ayrılık hissini daha da derinleştiriyor diyor metin. Korku temelli bir bakış açısı yani.
Anlıyorum. Metin burada çok net bir karşıtlık kuruyor o zaman. Yargı ve sevgi. Hatta şey diyor, bakışlarımız farkında olmadan bir dua ya da inkar olabilir. Bu ne demek tam olarak? Biraz daha açabilir miyiz?
Tabii, bu belki de metnin en kilit noktalarından biri. Şöyle düşünelim, yargıyla baktığımızda ne yapıyoruz? Karşımızdakini kendimizden ayırıyoruz, değil mi? Farklı, belki daha aşağı görüyoruz.
Evet, bir ayrım çizgisi çekiyoruz sanki.
Aynen. İşte bu metne göre ayrılığı besleyen bir eylem. Bir tür inkar gibi. Ama sevgiyle baktığımızda farklılıkların ötesindeki ortak özü, o değeri, birliği görüyoruz. Bu da birliği hatırlatan bir eylem, bir nevi dua gibi.
Dua ya da inkar, vay be. Yani her bakışımız bir seçim aslında.
Kesinlikle. Yargılayıcı bir bakış sadece o kişiyle ilişkimize değil, aynı zamanda Yaradan'la, o kutsal bağ ile aramıza da bir mesafe koyuyor. Her bakış niyetimizin sessiz bir ifadesi oluyor aslında.
Çok derin.
Bu yüzden Metin diyor ki, Yaradan'ı hatırlamak istiyorsak ilk adım bakışlarımızı bu yargılardan arındırmak ve şu harika hatırlatmayı yapıyor. Karşımızdaki her insan Yaradan'ın sevgisinden yaratılmış yüce bir değer, eşsiz bir varlıktır.
Bu çok önemli bir nokta. Peki Metin bu tespiti yaptıktan sonra günümüz için bir yol haritası, bir uyanış çağrısı sunuyor mu? Yani tamam unuttuk diyelim, peki nasıl hatırlayacağız? Süreç nasıl işleyecek metne göre?
Evet, sunuyor ve aslında yolun karmaşık olmadığını söylüyor. Çözüm yine bakışlarda. Bakışlarımızı bilinçli olarak yargıdan, korkudan arındırmak.
Yani daha bilinçli bakmak.
Aynen. Ve kalplerimizi tekrar saf sevgiye açmak. Ana fikir şu ki, Yaradan'a giden yol öyle uzakta, erişilmez bir yerde değil. Tam burada, yanı başımızda, birbirimize nasıl baktığımızda gizli.
Birbirimize bakışımızda.
Evet, başkalarına yargısız bir şefkatle, merhametle, sevgiyle yaklaştığımız zaman sadece onlardaki değil, kendi içimizdeki Yaradan'ı da hatırlıyoruz aslında. Çünkü metnin dediği gibi Yaradan zaten hep burada, hiçbir yere gitmedi.
Sadece bizim bakışımız onu görmemizi engelliyor ya da sağlıyor.
Tam olarak bu. Onu görmek için sevgi dolu, arınmış bir bakış gerekiyor sadece.
O zaman özetlersek bu metinden çıkaracağımız ana mesaj şu galiba: başkalarını nasıl algıladığımız, onlara nasıl baktığımız sadece sosyal hayatımızı değil, kendi özümüzle, kaynağımızla, Yaradan'la olan bağımızı doğrudan şekillendiriyor. Nasıl baktığımız, kelimenin tam anlamıyla gerçekliğimizi ve ruhsal bağımızı yaratıyor. Peki tüm bunlar dinleyen sen için ne anlama geliyor acaba?
Belki şöyle bir düşünme egzersizi yapılabilir metnin ışığında. Şunu düşünmeye ne dersin? Bugün kime nasıl baktığına özellikle bir dikkat etsen, sadece gözlemlesen, kendi içinde ya da karşındakinin içinde hangi ışığı daha net fark edebilirsin? Veya farkında olmadan hangi ışığı gölgede bırakıyorsun?
Bakışların kelimeler olmadan sessizce ne fısıldıyor acaba?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bu derinlemesine yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler.